Başla. <laughs> Beyaz kız işte. Kardan adam böyle olur. Bak öyle. <laughs>
Arkadaşlar merhaba. Unlu pinpon oyunu oynayacağız.
Evet.
Kim bunun içerisindeki pinpon topunu üfleyerek daha kısa sürede ortaya çıkarırsa o oyunu kazanmış olacak. Ayrıca yaz başladı ve üşüyoruz.
Ben üşümüyorum.
<laughs> Neden böyle oldu bilmiyorum. Dedi ki yaz başladı, dışarıda çekelim videoyu. Ben üşüdüm. Hırka giydim. Zeynep kısa kollu.
Ben üşümüyorum.
Hani bu havalarda şey oluyor ya, bir bot giyen bir de terlikle gezen.
Ciddiyim, üşümüyorum.
Ama ikisi de aynı anda dolaşıyor böyle dışarıda.
<laughs>
Onun gibi olduk şu anda.
Ben üşümüyorum ama.
Ayrıca bu videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Şimdi Zeynep oyuna başlıyorsun, tamam mı? Kim daha kısa sürede yaparsa. Hadi bakalım.
Ya korkuyorum.
<laughs> Kısa sürede. Üflesene. 3 tane var daha. <laughs> Zeynep bu mu yani? <laughs>
Bembeyaz oldum. İğrenç tadı var.
Bu kadar zor muydu?
Ağzım hamur oldu ya.
Üç adamdaki işte, üç adamdaki. <laughs> Ciddi kalamıyorum gerçekten.
Hamur kız. Hamur kız. Hamur kız.
Hadi bardaktan çıkacak. Hadi hadi hadi, sana güveniyorum. Sana güveniyorum, sana güveniyorum, sana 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 sana. Hayır hayır, önce onu çıkartacaksın, ondan sonra.
Ha.
Tamam, çabuk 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 çabuk. Hadi artık, hadi elini göster. Zeynep bir saatte çıkartamıyorsun. Sanki böyle şey yapmışlar buna. Büyü yapmışlar da beyazlamış gibi. Merlin'deki adama benzemiş.
<laughs> Deniz şeyleri.
Ha, onu diyorum işte. Hadi hadi hadi. Zamanını kaybediyorsun şu an. Gözüme girdi. Birazdan ben de böyle olacağım ya, inanamıyorum. Hadi artık.
Olmuyor ki unlar biri.
Kilo ver artık.
<laughs>
<laughs> Hadi. Hadi.
Olmuyor ki, çıkmıyor, un katı kalmış.
Çıkar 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 hadi. Görürsen güzel.
3 dakika 16 saniye. Ve rekor kaç bunda biliyor musun?
Kaç?
Rekor 11 saniye sadece. Ama 3 adam da geçen gün Oğuzhan Koç 8 saniye yapmış.
Wow.
Yani rekor 8 saniye.
Oğuzhan Koç'u tebrik ediyorum.
Ve Zeynep 3 dakika <laughs> 16. Bakalım ben geçebilecek miyim 8 saniye, ki geçemeyeceğim gibi görünüyor.
<laughs>
Zeynep 3 dakikada yaptı çünkü.
Getirdim.
Bunları dökeceğiz, dökeceğiz, dökeceğiz.
Doldur. Aa, doldur, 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 doldur. Bekle.
<clears throat> Şu an unlarımızı doldurduk.
Ben kenara çıkıyorum.
Geçemeyecek gibiyim ama belki Zeynep'i geçebilirim. En azından bunu umut ediyorum şu anda. Senin gibi olmak istemiyorum şu anda.
Öyle yap. Yaptım ben. Yaptım ben.
<laughs> Psikolojim bozuluyor.
Ya ama böyle yapmayacağım. Ben böyle yapmadım.
Tamam Zeynep bak.
Yapacağım. Sen çekeceğim. Başla.
Aa!
<laughs> Beyaz kız işte. Kardan adam böyle olur. Bak öyle. <laughs> Çok güzel.
Boğazım. Ay.
Ağzına yapışıyor.
Bence onlar az doldurmuştu. Bak bunu şu anki
Bakabilirim. <laughs> Hacı dedeye benzemiş ya.
ağzım hamur oldu ya.
Şey gibi ben benzemedim.
Poğaça yapalım.
<laughs> Poğaça yapalım buna, ziyan olmasın.
Ay.
Ben de onu olacağım ablam. <laughs>
Biri izleyecek dışarıdan. Vallahi rezil olduk.
Teyze izliyor.
Ya çıksana. <laughs> Kapatalım şuraları, yemin ederim. <coughs> Hasta ol. Çık. Dudak.
Abla asıl sen Merlin'deki denize tek boynuzlu atların koruyucusuna benzedin. Bak çek elini, çek elini. Merlin diye şeyi var. <laughs> Ya ne istiyorsun? Ya çek elini.
<laughs> Sağ ol yapıştırıyor, yemin ederim. <laughs> İğrenç. Ya iğrenç.
Allah belanı. İnanamıyorum ya.
Ablam beni yendi. Dur bekle, bekle bak, bak bir bana. Dur bekle. Tamam. <laughs> Tam bir büyücü. Hadi.
Burada bir şey var. Burada bir... Nefes alamıyorum. Ben 2 dakika 26 saniye yaptım. Bence onların unu daha azdı biliyor musunuz? Yoksa bir üflemeyle çıkarılacak kadar değil. Ya <laughs> nefes aldıkça burnumun içine un giriyor. Nefes alamıyorum. Zeynep'i yendim. Bunu kazanan benim. Evet, ben unicornların koruyucusu Büşra. <laughs> Tek boynuzlu atların.
Unicornları. <laughs>
Öyle koruyorum yani. <laughs> Şu anda Zeynep tipim hiç hoş değil değil mi? Şu an hala kendimi görmedim.
Çok
Neyse bak şimdi buradan diyeceğiz.
ben gördüm.
Poz vereyim. Buradan kanalımıza abone olmayı ve yanındaki zile basmayı sakın unutmayın ki videolarımızın bildirimi de size gelsin. Buralardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
İzleyebilirsiniz.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ay. Zaten gözüme girmişti.
Bakar mısın?
Terk ediyorum.